Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ege, bugün sizlerle arkadaşlar Undertale'de devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son buraya gelmiştik galiba. Onun gibi. Aynen, ben tam burada kaydetmiştim. Undyne'la galiba arkadaş olduk. Aynen olduk. O zaman en son ne yapıyorduk? Çok uzun zaman oldu video çekmeyeli. Kusura bakmayın arkadaşlar. Birkaç işim vardı. Yapmalıydım. Tralala bir gezintiye ne dersin kıyatla? Bugün nereye gidiyoruz? Sıcak bir yer, sıcak bir araba. İşte gidiyoruz o zaman. Tralala. Temi köyü. Karartılmış fenerli yerden hemen önce. Bir ara yine gel. Tralala. Böyle bir yerde bu kadar tuhaf bir laboratuvar görmek için azimle doldurdu. Hiç enerjim yok abi. Üşüyorum, hava soğuk ya. Daha kalorifer açma mevsim değil. Açsak 500 lira yakacak abi. O yüzden gerek yok. Neyse, enerjik davranmaya çalışayım en azından. Girelim bakalım. Bir şeyin laboratuvarını diyecektim. Spoiler olmasın. Bu sensin. Duvarların kenarını görmek için çok karanlık. Duvarların kenarını görmek için çok karanlık. Tamam. Aman tanrım. Seni bu kadar erken beklemiyordum. Duş yapmadan şu üstümdekilere bir bak, her yer dağınık ve böyle bir ses güzel. Hey yo. Ben Doktor Alphys, Asgore'un kraliyet bilim insanıyım. Ama ben kötü adamlardan değilim. Aslına bakarsan sen arabalardan çıktığından beri ben konsollarım aracılığıyla serüvenini gözlemlemekteydim. Savaşların, dostlukların, her şeyini. Asıl niyetim seni durdurmaktı ama birini ekranda izleyince cidden ister istemez onunla bağ kuruyorsun. Bana niye gönderme yapıyorsun Alphys'cim? O yüzden artık sana yardım etmek istiyorum. Bu arada en sevdiğim karakter Alphys'tir benim.
Bilgilerimi kullanarak sana sıcak bir yerde rehberlik edebilirim. Şaka yaptım bu arada. Dümdüz Asgore'un kalesine çıkan bir yol biliyorum. Dert değil. Aslında sadece küçük bir sorun var o kadar. Uzun zaman önce Mettaton adında bir robot yaptım. Esasında onu bir eğlence robotu olarak tasarlamıştım. Bilirsin, bir robot TV yıldızı falan gibi. Neyse, yakın zamanda onu daha kullanışlı yapmaya karar verdim. Bilirsin, birkaç pratik ayarlama yalnızca. Mesela şey gibi. Anti anti insan savaş özellikleri. Tabii ki geldiğini gördüğümde ben hemen tüm özellikleri kaldırmam gerektiğine karar verdim. Ne yazık ki o esnada minik bir hata yapmış olabilirim yani ve insan kanını aç durdurulamaz bir ölüm makinesine dönüştü. <laughs> Ama umalım da onunla karşılaşmayalım. Hı? Sen de duydun mu? Aa, hayır. Oo, evet. Hoş geldiniz güzellerim. Böyle buna da Pezo bir ses verelim. Bugünün bilgi yarışmasına. Ah be, şimdi harikulade olacağını hissediyorum. Hissediyorum. Yarışmacımız için büyük bir alkış alalım. Daha önce hiç oynamadın mı canımın içi? Hiç dert değil, çok basit. Tek bir kural var. Doğru cevap ver, yoksa ölürsün. Tahmin etmişim. Mettaton saldırıyor. Bir anlamı yok savaşmanın. Sağ ol. Ağla. Çığlık atmak kurallara aykırı. Hadi kolay bir tane ile başlayalım. Doğru cevap ödül nedir? Para yeni ara. Doğru, anladığın gibi. İşte olağanüstü diyen. Kralın temel nedir? Lord Pop'un tavşan timsah doktor arkadaşlar. Ezgor. Doğru cevap. Aman doğru, ne harika, okuyamadım. Senden konuştuğumuz yeter. Hadi benden konuşalım. Robotlar neyden yapılmalı? Burada sakladığım şeyler var. Bonibonlar var. Senin için kolay bir tane daha geliyor.
Birazcık Deniz. Muhteşem insan gerçekten hareket ediyor. Zaferini zafer sayma. Bulmuşlar ya. Hadi Hafız oyun oynayalım. Frogit abi. Oğlum bu saçmalıkını anlayabilecek misin? <laughs> Hell yeah. Müthiş cevap, bayıldım. Bilgi yarışması ya. İşte basit bir tane. Şu sözcük kaç harf var? Mettaton. Bu senin için fazla kolaydı elbette. Nasıl bombayı patlatma vakti. Alphys, Alphys, Alphys. Yarışmacımıza yardım etmiyorsun değil mi? O bana söylemen gerekirdi. Bir soru soracağım. Cevabını bildiğine emin olacaksın. Anlay. Al işte Alphys, çok belli olduğunu söylemiştim sana. İnsan bile anladı. Evet, notlarının kenarlarına hep onun ismini karalıyor. Programlama değişkenlerine onun adını veriyor. Hikayeler bile yazıyor birlikte oldukları. Bir hayat paylaştıkları. Aşık olma ihtimali %101. Hata payı %1. Peki. Doktor Alphys sana böyle yardım ettirirken programda hiç dramatik gerilim olmaz ki. Böyle devam edemeyiz ancak bu yalnızca tanıtım bölümüydü. Reklamlardan sonra daha çok drama, daha çok romantik, daha çok kana susamıştık. Bir sonraki sefer görüşelim canlarım. Bana bir şeydi orası kesin. Ben şu anda hazırım. İzin ver de sana telefon numaramı. İzin ver de sana telefon numaramı vereyim. Böylece bekler ki eğer yardımım gerekirse şey edebilirim. Ne, o telefonu nereden aldın böyle? Antika bildiğin. Mesajlaşma özelliği bile yok. Bekle bir dakika lütfen.
İşte senin için geliştirdim. Yani neler yaptı kesin. Mesajlaşma ve eşya özelliği var. Anahtarlığı da var. Seni yeraltının bir numaralı soy bile yaptım. Artık resmi olarak arkadaşız. <laughs> Ben bir havaya gideyim. Şu an tuvalette koşuyor. Artık koşmuyor. Alphys durum güncelledi. Online insanın savaşını izlemediğimi yeni fark ettim. Bu. Yani sonuçta yenilmez olduğunu biliyorum ama ona sonra sorarım. Ama şimdi insanı arayıp ona rehberlik etmeliyim. Bugün sana sarılıyordum. Bu ne olmuş, uçuyorum ben. Az sonra arıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Açım. Bunlarla idare ediyorum işte. Bar ve dişlerin fıslama sesleri için azme doldu. Üf, telefon kullanmayı sevmiyorum ya. Aramak istemiyorum. Abi işte oyunu en sevmediğim kısmı sıcak yer kısmı. Gerçekten çok hiç sevmiyorum. İnsan. Şimdi uçak seni kanatlarıyla kazara döküyor. Ben 5 dakika sonra halinin üzerinde duruyor. Oha falan yani. O yapıyorum işte, arıyorum.
Yerde bir kızartma tavası var. Alacak mısın? Çok şey taşıyorsun. Hallederiz. Bale pabucum ya. Abi. Abi. Zır zır. Tak. Arayan kimse sen daha telefonu cevaplamadan telefonu kapattı. Zır. Selam şu mavi lazerler. Yani Alphys ben. Merhaba. Mavi lazerler hareket etmezsen canını yakmazlar. Turuncu olanlar hareket etmen gerek. O zaman onlar şey yapmayacak şey. Onlar gördüyse hareket et. Hadi görüşürüz. Oha yaptım bu parçadan havayı sormak için aradığından beri böyle titrememişti. Dur biraz, burada hava durumu yok ki. Niye aradı ki beni ya? Allahu Ekber. Var ya abi ya. Dursun daha hoşlan. Olamaz, nereye gittiğini söylemeyi unutma. Anlık şirin bir foto. Pembe simli efektler eklenmiş bir çöp tenekesi fotoğrafı. Alphys ben. Kuzey kapısı senin sağ ve soldaki bulmaca kadar kilitli kalacak ha. Bence önce sağ tarafı deneyebilirsin. O zaman sol deneyelim. Alphys ben. Şu mavi lazer geçirmesi imkansız görünüyor. Ama bir kraliyet bilim insanı olarak benim de iki numaram var elbet. Sıcak diğer lazer veri tabanını kırıp onu kapatacağım. Ben sola gelmedim mi? Aynen.
Şey değil mi lan taksisinde köpek? Next kanlı falan. Bulmacayı açıklasam eğlencesi kaçar mı acaba? Neyse ne açıklayayım gitsin. Şey bence hey sol ve sağdaki bulmacalar hakkında. Açıklaması biraz zor ama çok ben çözdüm yani. Müthiş madem. Zır. Hey burası biraz karanlık sanki değil mi? Endişelenme. Işık sistemini kırıp aydınlatabilirim. Aa hayır. Aa evet. Hoş geldiniz güzellerim. Yer altında ilk ve tek yemek programına hoş geldiniz. Kartlı robotla yemek yapmak. Fırınlarınızı ısıtın çünkü bugün sizin için özel bir tarifimiz var. Bugün yapacağımız şey bir kek. Buradaki tatlı yardımcın malzemeleri toplayacak. Onun için büyük bir alkış alalım. İhtiyacımız olan malzemeler şeker, süt ve yumurtalar. Hadi bul getir bakalım canım için. Yumurtaları buldum. Süt, yumurta dolapta mı? Olur mu öyle şey canım, soğurlar o zaman. Mutfak standartları gereğince ölümcül bir çalı mutfağın etrafını sarıyor.
MTT marka mikrodalga. MTT meydan okuma kaynağı. Yemeğinizi koyun ve mikrodalgayı 4 dakika boyunca yüksek ayarda tutun. Yemek tanınabilir halde kalırsa paranız iki katı yani. Ha evet, MTT marka fırınlar 9000 derece ısıya ulaşabilir. Kızartmak, kavurmak, yakmak, kömürleştirmek için kıpır kıpır. Değil mi? Ha, için kıpır kıpır değil mi? Tatlım TM, anlamadım. Evet, hatta ben yaşadım ben bunu. Undyne ev yapmıştım. Aynen. Bu arada aslında kek hazır, bak şurada. İyi, şimdi onları bu tezgahın ortasına koy bakalım. Bu program el yıkamakla ilgili değil tatlım. O çarşambalara bugün salı mı? Hayır, çarşamba. Mükemmel, iyi işte tatlım. Keki pişirmek için gereken bütün malzemelere sahibiz. Süt, şeker, yumurtalar. Aman dur bir saniye, nasıl unutabildim? En önemli malzemeyi unuttuk. Bir insan ruhu. Alo, şu anda biraz meşgulüm. Dur bir saniye. Bir şey yapamaz mısın bir? Başka bir şey, başka bir tarihte bir değişiklik yapamaz mısın? Bir değişiklik yani diyorsun ki insan olmayan bir malzeme mi kullanmalıyım? Nedenmiş o? Düşünsene ne olur ya birileri vejetaryensa? Vejetaryen. Evet yani bu harika bir fikir Alphys. Aslında tam burada bir başka seçeneğim vardı. MTT marka en pratik insan ruhu aramalı sos. Bir konservesi de tam şu tezgahın üzerinde. Evet tatlım, neden gidip almıyorsun onu? Bu arada programımızın epey sıkı bir zamanlama sistemi vardı. Eğer konserveyi önümüzdeki bir dakika içinde alamazsan esas plana geri dönmemiz gerekecek. Yani sihir tırmanmaya başlasan iyi olur güzelim. Olamaz, tırmanmaya yetecek zaman yok. Şansa bak ki benim bir planım var galiba. Telefonu geliştirirken birkaç yeni özellik ekledim. Sırt roketi yazan şu koca tuşu gördün mü? Bak gör şimdi. İşte. Tepeye ulaşmaya yetecek kadar yakıt olması lazım. Şimdi çık oraya hadi.
Ah be, Lloyd geçti. Ezik. Aman aman aman. Görünüşe göre beni alt ettin. Ama bunun tek sebebi dahi Doktor Alphys'in yardımını almış olman. Aa, o olmadan başına gelebilecekleri düşünmek tiksindiriyor beni. Evet. Ha bir de şu değişiklik hakkında. Daha önce hiç yemek programı izlemedin mi sen? Keki çoktan pişirdim ben zaten. Unut gitsin yani. Zır. Vay, biz başardık. Biz sahiden de başardık. İyi işte takım. Neyse hadi ilerlemeye devam edelim. Of Alphys, çok boş yapıyorsun. Bu fırın epey modern duruyor. Bu bir mikrodalga fırın. Bir mikrodalga fanıysan bu harika. Bu bir buzdolabı. Tuhaf bir şekilde sıcak. Sıcaklaştıran buzdolabı. Sıcak dolabı. Lav dolabı olmalı bence. Uğursuz bir yapının silüeti ufukta belli belirsiz seçiliyor. İçini azimle doldurdu. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi video istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay arkadaşlar.